Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Bugünkü hikmetimiz At İbn Atâullah İskenderi Hazretlerinden şu. İnsanların en cahili insanlardaki bir zan sebebiyle kendi yakinini terk edendir. Tekrar edelim. İnsanların en cahili insanlardaki bir zan sebebiyle kendi yakinini terk edendir. Şimdi bu sözü anlamaya çalışırken öncelikle yakin nedir, zan nedir? Bunlar üzerinde duralım. Sonra İnsanlardaki zan ne şekilde gelir insana, bun- bununla kastedilen nedir? Bunun çözüm e, yolu e, nedir? Onlardan e, bahsederek bugünkü e, sohbetimizi tamam edelim inşallah. E, yakin nedir? Yakin bilginin en kesin halidir. E, zirvesidir. Şüphesiz bilgidir. Mesela İmam Gazali Hazretleri e, o, o e, ne diyelim e, Münkız'da anlattığı krize girdiğinde o bir bilgi kriziydi, bilginin kesinliği kriziydi. Aradığı şey yakindi aslında. Yani bu yöntemler, bildiğim ilmi yöntemler e, beni e, yakine ulaştırır mı e, sorunuydu. Bunu, bunu o, sorguluyordu. Bunun neticesinde bir krize girmişti Gazali. E, yakin böyle bir şey. E, şüphesiz bilgi. E, yakin e, İma, iman da bir çeşit bilgi yani, hani bilgiyle eşitleyemeyiz ama bir nevi bilgiye benzer bir bilgi iman. Dolayısıyla aslında yakin imanın da en üst mertebesi olarak yine Kur'an-ı Kerim'de e, zikrediliyor. E, mesela Hicr suresinde geçen e, meşhur ayet-i kerime e, "Va'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin" buyuruyor Cenab-ı Hak. Ee, hani bunu meallerimiz şöyle veriyor. Ee, ölüm gelinceye kadar, yani müfessirler genellikle oradaki yakini ölüm şeklinde tefsir etmişler. Ölüm gelinceye dek Rabbine kulluk et e, şeklinde veriyorlar. Ama aslında kanaatimce, ki bunu bazı sufiler de böyle e, yazmışlar, anlıyorlar. E, şöyle anlamak da mümkün. E, sana yakin gelsin istiyorsan, sana yakin gelsin e, için e, Rabbine kulluk et. Sana yakın gelmesi için Rabbine kulluk et. Yani Rab, şöyle diyelim, Rabbine kulluk et ki sana yakın gelsin. E, burada ibadetle e, yakin arasında, yani bilginin en üst mertebesi, imanın en e, üst mertebesi e, arasında doğrudan bir ilişki kuruyor e, Rabbimiz. E, bunu mesela e, başka hangi ayet-i kerimelerde görebiliriz diyelim işte e, E, İn tettekullâhe yec'al lehum furkana. İn tettekullâhe yec'al lekum mahrece gibi e, e, al işte bildiklerinizle amel ederseniz Allah bilmediklerinizi öğretir gibi hadis-i şeriflerde de olduğu gibi hani şeyle bilgiyle e, eylem arasında e, doğrudan bir ilişki e, kuruyor Rabbimiz. Hani eylemin öğretici, tırnak içinde eylemin öğretici bir yönü var. E, bilgiyi tamam edici, bilgiyi kesinleştirici e, bir yönü var e, diyebiliriz. Yakin böyle bir bilgi türü. Yani eylemle e, kesinleştirilmiş bilgiye yakin diyoruz. Zan nedir? Zan yakinin zıttı olandır. Yani e, şüpheli bilgidir. Henüz kesinliği teyit edilmemiş e, olan bilgidir. Henüz kimsenin olmayan, ortamalı, kimseye henüz mal olmamış e, bir bilgi, e, seviyesi düşük bir bilgi. Ama tabii ki bunun da kendi içinde dereceleri var. Yani hakikate yakın olanından işte safsata olanına kadar e, üst e, en üst mertebeden en alt mertebeye kadar zannında e, mertebeleri var. Nitekim e, işte e, İctenibu kesiren mine'z-zan e, ayet-i kerimesinde zannın çoğundan sakının buyuruyor Cenab-ı Hak ama zannın bir kısmı da aslında bizi hakikate giderken uğradığımız bir durak olarak olumlu zanlar da var. E, zannın hepsi e, aynı e, e, seviyede, aynı mahiyette e, değil elbette. E, peki burada İskenderi Hazretleri'nin e, hikmette dikkatimizi çektiği zan nedir? O şimdi ona gelelim yavaştan. Ee, Şi- Öncelikle bu zan nereden e, geliyor? Şimdi mesela şeyde sözde şöyle denmiş: insanlardaki bir zan sebebiyle. Hani biz bunu genelde e, dış dünyadan gelen, başka insanlardan gelen zanlar şeklinde algılamaya meyyaliz. E, yani işte başka insanların zanları sebebiyle ben kendi inandığım, yakin olarak bildiğim şeyden vazgeçersem bu büyük bir cehalettir e, şeklinde E, anlayabiliriz bu sözü. E, en e, ilk e, akla gelen manası bu. Fakat diğer taraftan aslında şöyle bir derinlik de var. Sadece e, bizden başka insanların değil, bir insan olarak bizim de içimizde zan üreten mekanizmalar var. Yani o zan illa dışarıdan gelmek zorunda değil, içeriden de gelebilir. İçimizde farklı e, bize bilgi üfleyen, e, bilgi veren mekanizmalar var. Başta nefis, şeytan, e, o, akıl ve benzeri olmak üzere.
E, farklı mekanizmalar var. Yani dolayısıyla bu zannı sadece dışarıdan anlamayalım. E, kendi içimizden de e, kendimize, nefs, nefsimiz, ruhumuza, kalbimize e, zan üfleyebilir. E, nitekim hani bu sözü bu şekilde de anlayabiliriz. Yani kendi içinde ürettiği zanları sebebiyle kalbindeki yakinden vazgeçen insan insanların en cahilidir şeklinde anlamak da e, mümkün e, bu sözü. E, şimdi e, dışarıdan veya içeriden gelen e, zan çağrılarına e, uy, e, uymanın yani nedir bu uymak? Mesela iman, iman bir yakin türüdür, bilgi türüdür, yakin türüdür. E, ve imanımıza uygun olmayan e, hareketlerde bulunmak e, aslında içeriden veya dışarıdan gelen zan çağrılarına e, olumlu cevap vermek demektir. Dolayısıyla aslında bu bir cehalettir. E, konuşmanın sonunda da e, geleceğiz. Aynı zamanda bir zulümdür. Aynı zamanda bu e, şeyi ihanettir. Yani o bilgimize, yakinimize, e, hatta imanımıza yapılmış bir e, ihanettir. E, bunlar, bun- bunların yani e, bilincinde olmamız, dikkat etmemiz gerektiği kanaatindeyim. E, diğer taraftan bu e, içeriden ve dışarıdan gelen zanlar bazen olumlu surette de olabilir. Mesela hani e, şeytan e, hepimizin bildiği sağdan ve soldan yaklaşması şeklinde iki farklı yaklaşma biçimi var bize. İşte ikisi de zan aslında zan e, üreterek e, bize üflüyor. E, bazen kendi kendimize veya dışarıdan e, olumlu zanlar e, üflenir ve biz bunlara e, ram olabiliriz. Yani yakin diyelim işte ben aslında kendimin ne kadar zayıf, e, aciz, e, günahkar bir insan olduğumu biliyorum. Ama dışarıdan biri bana e, dedi ki ya sen mükemmel bir insansın. Ne kadar e, çalışkan, gayretli, zeki, şöyle böyle e, harika bir Müslümansın ya, mükemmelsin filan dedi diyelim. Şimdi ben e, kendi içimde bildiğim yakini, yakini bilgiye göre mi hareket edeceğim yoksa dışarıdan e, gelen bu zanna göre mi hareket edeceğim? E, bu, bu bir imtihan. Yani benim yapmam gereken elbette ki yakini bilgiye. Ben bir dakika ben nefsimin e, içine düştüğü durumları biliyorum. Kendimi tanıyorum. Kendi iç mekanizmalarımı biliyorum.
Yani dolayısıyla yani sağ ol, size hüsnü zannın için teşekkür ederim ama öyle olmadığımı e, kesin e, eminim, biliyorum yani. E, dolayısıyla e, tırnak içinde gaza gelmem e, demek şeklinde bir cevap mı vereceğiz? Yoksa ya hakikaten hani bunda doğruluk payı var, ne de güzel, aslında ben de çok iyi bir e, Müslümanım, harika filan gibi e, gaza gelip e, insanlar karşısında riyaya mı düşeceğiz? Bunun e, şeyini ver, kararını vermemiz e, gerekiyor. E, evet. Bu şeyle zul- cehaletle zulüm arasında da bir irtibat var. Hani e, ayet-i kerimede e, işte in- insana e- emanet tevdi edildi e, den bahsedilirken onun sonunda zalim insan zalümen cehve kânel insane ken, e, miydi? T- Şimdi tam hatırlayamadım ayetin başını. Zalümen cehula buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani insan çok niye böyle kabul etti bu şeyi E, veya kendi, ne diyelim e, kendi e, haddi olmayan bir şeyi hevesle, iddiayla, ya ben bunu zaten yaparım iddiasıyla yüklenme e, temayülünde oldu. Çünkü insan bilmez, e, zalimdir, cahildir. E, çokça zalim, çokça e, cahildir. Burada zulm, e, cehaletle e, zulmet arasında e, irtibat kuruluyor. Yani zalimle cahil arasında irtibat kuruluyor. Dolayısıyla aslında e, tüm cehaletlerin bir zulüm olduğunu, işte veya her zulmün bir cehaletten doğduğunu filan e, söyleyebiliriz. Dolayısıyla mesela e, İskenderi'nin bu hikmetini insanların en cahili e, şeklinde değil de insanların en zalimi şeklinde okumak da belki mümkün olabilir. İnsanların en zalimi e, zan sebebiyle kendi yakinini terk edendir e, şeklinde anlamamız da mümkün. Yani bu hakikate yap karşı yapılmış bir zulümdür son tahlilde. Yakinimize karşı yapılmış bir zulümdür. E, o hakikatin sahibi kim? O hakikati bize bahşeden kim? Yani ona yapılmış bir e, tırnak içinde e, ihanetten e, bahsediyoruz. E, evet, bunun çözümü nedir? E, son olarak e, yani e, zanlara nasıl kendimizi kapatacağız? İçeriden ve dışarıdan gelen zanlara nasıl yakinimize göre hareket edeceğiz? Elbette ki e, hani e, yedi yirmi dört böyle olma, e, sürekli e, Yakinimize, imanımıza uygun, e, tutarlı e, hareket etmemiz mümkün değil. Çünkü nefis taşıyoruz, şeytan üflüyor vesaire, içeriden dışarıdan e, bazı kötülüğe e, çağıran e, mekanizmalar mevcut. Hani bunları sürekli aynı ayıklıkta e, karşılık vermemiz e, mümkün olmayabiliyor. Yani beşer şaşıyor. E, burası kesin ama e, o şaşmadığımız anları, yani gaflete düşmediğimiz anları, e, dolayısıyla yakinimize uygun hareket ettiğimiz e, anları artırmamız mümkün. Bunu artırmanın yolu da e, çok basit. Yani Sufilerin dediği şey amel ederek olacak yani. Eylemle olacak. E, mesela e, hani buradan şunu da söyleyebiliriz. İnsanın bu dünyada kazanabileceği en büyük şey e, kesin bir bilgi olduğu gibi en büyük kayıp da yine İskenderi'nin hikmetinden hareketle bu dünyadaki en büyük kaybını bilgiyi elinden kaçırmak olmalı. Yani kesin bilgiyi elinden kaçıran insan hüsrandadır tabiri caizse diyebiliriz. E, peki bilgi nasıl kaybedilir, nasıl elden kaçırılır? İşte bu yakin bilgisi diyelim. E, amel edilmeyerek elden kaçırılabilir. Yani biz işte La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yakini bir bilgi. Biz bu bilgiyi e, nasıl elden kaçıyoruz? Buna uygun hareket etmeyerek, buna uygun amel etmeyerek e, elimizden kaçırabiliriz ve bu bizim e, hayatımızın e, en büyük kaybı, en büyük hüsran olur. E, Kendisiyle amel edilmeyen, eyleme geçmeyen bilgi, kesin bilgi de olsa zanna karşı yenik düşmüş bilgidir ve daha da e, acısın yavaş yavaş kesinliğini kaybetme riskiyle de bizim açımızdan e, e, karşı karşıyadır bu bilgi. E, bu açıdan hani bu iman eden ve salih amel işleyenler Kur'an-ı Kerim'de hep birlikte zikredilir. Yani iman etmek ve e, salih amel e, işlemek birlikte e, zikredilir. Ta ki e, o iman edenler o imanın yakini bilgisini elden kaçırmasınlar. E, salih amelleriyle onu teyit etmeye, kesinleştirmeye, yakinileştirmeye devam etsinler. E, Dolayısıyla hani bilmekle eylemek arasında bir ilişki var ve peki biz bilerek ve eyleyerek ne olacağız? Olacağız yani bilerek ve eyleyerek işte mümin olacağız, iman sahibi olacağız, Müslüman olacağız. İlahi yani bilmek, eylemek ve olmak arasında da e, böyle bir ilişki var. Bilgi e, bizi eyleme sevk edecek ve o eylemin neticesinde de bilgi bizi olduracak. E, yakin bizi olduracak e, diyebiliriz. Ee, Eğer böyle olmuyorsa, eğer e, bildiğimize uygun e, amel edemiyorsak, yaşayamıyorsak, bilgi bizi oldurmuyorsa o zaman e, yine hikmete dönerek söyleyelim. O zaman içeriden veya dışarıdan gelen zanlara biz yenik düşüyoruz demektir. Kendimize bir e, şey muhasebe etmemiz, e, çeki düzen vermemiz gerekiyor demektir. Elbette ki bu mutlak bir yenilgi değil. Maç doksan dakika. İnsanın son nefesine kadar, hatta yetiyekel yakinde buyurulduğu gibi, hani onun bir yorumu onda e, ölüm gelene kadar, son nefese kadar e, bu devam edecek. E, mücadele devam ediyor. Yani bizim yapmamız gereken zanlara yenik düştüğümüz anların sayısını azaltmak, e, yakine e, uygun hareket ettiğimiz e, anların sayısını da artırmak. E, bunun tek yolu da, tekrar edelim, E, Sufilerin dediği gibi amel etmek. Az bilgimizle çok amel edeceğiz ta ki bilgimizin kesinliği artsın. Yani yakine erelim. Yoksa salt nicelik olarak bilgiyi artırmanın insanın sorumluluğunu artırmaktan başka bir faydası yok. Çünkü hani e, o bilgi bizden bir e, o bilgiye uygun hareket etmemizi isteyecek. O bilgi e, bizde bir mesuliyet doğuracak. Ona uygun davranmasak biz o bilgiyi kaybedeceğiz. Hüsrana e, düşeceğiz. İşte kendimize zulmetmiş olacağız. E, cahil olacağız. Evet, e, inşallah böyle olmamak duasıyla e, bugünkü hikmet okumamızı da e, bitiriyoruz. Allah'a emanet olunuz.